Yemen'de tansiyon düşürülüyor. Körfez ülkeleri gerilimi azaltma çağrısı yaptı, Riyad'daki Güney Diyaloğu'nu destekledi. Yemen hükümeti, El Mukalla'da kontrolü yeniden sağladı. İran'da protestolar bastırılıyor. Hamaney ekonomik talepleri kabul etti, güvenlikte sertleşme mesajı verdi. Trump, İran'a tehdit savurarak ülkedeki protestoları daha da alevlendi. A B D Venezuela'ya el koyuyor. Haydut Washington yönetimi, uluslararası hukuku tanımadan Venezuela'nın başkentine saldırarak Başkan Maduro'yu kaçırdı. Birleşmiş Milletler Gazze için alarm veriyor. Guterres, İsrail'in S T K kararına tepki gösterdi. İnsani yardımların engelleneceği ve krizin derinleşeceği uyarısında bulundu. Somali'de terör vuruluyor, sandık kuruluyor. Hava operasyonlarında yirmi dokuz Eş-Şebab üyesi öldürüldü. Mogadişu'daki yerel seçimler tarihi genel oylamanın provası sayıldı. Hamas Ebu Ubeyde'nin şehadetini ilan etti. Hamas, Ebu Ubeyde ile Gazze'deki askeri lider Muhammed Sinvar'ın İsrail saldırılarında şehit olduğunu açıkladı. Tacikistan sınırı kana bulandı. Afganistan'dan sızma girişimi çatışmaya dönüştü. üç militan ve iki sınır muhafızı öldü. Duşanbe Taliban'ı suçladı. Hindistan ekonomik lig atlıyor. Hindistan, Japonya'yı geçerek dördüncü büyük ekonomi oldu. Hedef, üç yıl içinde Almanya'yı geride bırakmak.